Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelen savaşçı Colette hakkında konuşacağız. Şimdi arkadaşlar buraya bir Colette gelecek ve bu sezonda bitecek. Şimdi ben hilesini açtım. Hilesini. Böyle ilk birkaç şeyler yapacağız. Sonra da Colette'le beraber konuşacağım. Şimdi ilk birkaç bir sandık açalım. Evet. Arkadaşlar. Bakalım bir şeyler gelecek mi? Açalım. İki yazdığında devam edelim. O niye çıkmadı ya? Heh. Arkadaşlar şimdi tahmin edin, ne çıkmıştır? Eğer siz bilirseniz like atın videoya. Ben de tam ben Daryl diyeceğim. Ah be Rosa'ymış. Bir de tahmin etmenizi şöyle karakterleri göstereyim. Olmayanlar var bakın. Barley, Poco, Daryl, Penny, Piper böyle. Bakın böyle. Bunlardan tahmin edebilirsiniz. Devam edelim. Çıkmadı buradan. Çıkmadı, geç. Arkadaşlar şimdi yeni gelen savaşçı Colette. Biraz sonra ben size bunun resmini göstereceğim. Güzel bir karakter. Oynayışına da baktım. Böyle mesela ben bu videoyu beş Eylül'de çekiyorum. Ne zaman koyarım bilmiyorum. beş Eylül mü bugün herhalde. Geliyor arkadaşlar, size nedir? Ne geliyor tahmin edin. Poco. Of, Sword. Helal olsun bana. Yani arkadaşlar Colette böyle menzili çok uzun. Bir gittiğin gele böyle vuruyor. Kitabı da falan da var zaten. Öyle bir karakter. Biraz sonra resmini göstereceğim diyecektim. Barley geldi. Ben onun videosunu da çekeceğim. O buraya önceden geliyor, onun videosunu da çekeceğim zaten. Poco. Biraz da hızlı olalım. Kim geliyor tahmin edelim. Daryl. mister P. Daha yüksek şeyler diyeceğim ben. Açalım. Şimdi efsanevi demek diyordu, destansı diyeceğim ben. Ben destansı diyorum sıradaki karaktere. Bakalım siz ne diyeceksiniz. Sesim biraz kötü.
Ha, gelmemiş, geldi zannettim. Ben destansı diyorum. Ya Süper Ender çıktı ya. Bildiniz mi? Bildiyseniz like. Son son des son Süper Ender çıkar herhalde. Diğer Süper Ender. Yes. Like'ınızı alın. Geldi. Bir tane daha gelir mi ki? yedi kutudan gelmez ya. Çöp yok. Bu da çöp, sonuncusu da çöptür. Çöp. Evet, yedi karakter çıkarttık. Surge çıkarttık. Surge, Surge, Surge. Tamam arkadaşlar, şimdi gösteriyorum ben size. Evet arkadaşlar, yeni karakter bu. Bakın. Büyütülüyor mu? Yeni karakter. Böyle bir karakter. Elinde defteri var, bakıyorsunuz. Yeni karakterimiz bu. İşte arkadaşlar. Güzel mi? Yani ben size videosunu göster göstersem mi bilmiyorum. Yani videosunu da göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar.
Karakteri sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Karakteri siz de görüyorsunuz. Karakterin adı Ko Colgate arkadaşlar.
Zeynep. Evet arkadaşlar, bakın. Şu an bakıyorum. Yani böyle bir karakter. Menzili güzel. Arkadaşımdan alıyorum. Böyle bakın. Çok uzağa gidiyor. Özelliği de çok güzel. Bakın. Yani şey çok güzel. Hasarı bin dört yüz bin dört yüz mesela. Bu özelliği çok güzel. Hemen ultisi de hızlı doluyor dört vuruşta. üç mü? üçte mi ne doluyor böyle arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.